Sabahın Sultanı Seda Sayan beş yüz kırk dördüncü bölüm özeti. Duygusal çalkantılar ve özür dileme anları. beş yüz kırk dördüncü bölüm Sabahın Sultanı'nın izleyicilerine duygusal anlar yaşattı. Caner, geçmişte yaşanan olayların izlerini silmeye çalışırken stüdyoda duygusal bir itiraf yaptı. Anastasia'nın ablası Ellina ile yaşanan olayın ardından Caner, tarafsız olmak istediğini ifade ederek özür diledi. Ancak Ellina özrü kabul etmedi ve tavrını sert bir şekilde korudu. Anastasia ile Melek Hanım arasındaki gerginlik devam ederken stüdyoda tansiyon bir an olsun düşmedi. Seda Sayan, çiftlerin duygusal çalkantılarını yönetmeye çalıştı ve izleyicilere çeşitli sürpriz anlar yaşattı. Bu bölümde program hem duygusal hem de gerilim dolu anlara ev sahipliği yaparak izleyicileri ekrana kilitlemeyi başardı. İlerleyen bölümlerde neler olacağını merak eden izleyiciler, Sabahın Sultanı'nın heyecan dolu atmosferini beklemeye koyuldular.